Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulüne ve nebiyyine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Hicr Suresi otuz dokuzuncu ayet-i kerimede beraberiz. Gale dedi, Rabbi, Rabbim, bime, bir dandan dolayı anlamında, me normalde şey anlamında, me agveyteni, beni saptırdığın şeyden dolayı, le elbette muhakkak uzeyyinenne, normalde uzeyyinu ancak le'den dolayı uzeyyinenne, yani süsleyeceğim, lehumu, lehum, onlar için, fi dade, fil ardi, yeryüzünde, fi ardındaki ismin sonraki ismi iyiliği yapıyor. Ve le uğviyenne, yine normalde uğvi olacakken l'den dolayı uğviyenne vurgulu bir şekilde muhakkak kesinlikle. Yine burada da mesela normalde uzeyyunu iken l'den dolayı l'den dolayı daha doğrusu le uzeyyinenne şeklinde vurgulu bir ifade oluyor. Ve onları saptıracağım ecmaîn. Yani onların tamamını saptıracağım diyor. Bunu söyleyen İblis. İblis, Satan said, Oh my Lord, benim Rabbim, because you misled me. Yani sen beni saptırdığın için I shall indeed, ben kesinlikle adorn, adorn süslemek demektir. The path of error, o yanlış yolu, for them, hatalı yolu onlar için süsleyeceğim. Mankind, insanlar için, on the earth, yeryüzünde, and I shall mislead them all, ve onların hepsini saptıracağım. İlle hariç ibadeke, kulların, minhum, onlardan, el muhlasin, onlardan halis seçilmiş olan kulların hariç. Except hariç, your chosen, seçilmiş, guided, yani hidayete erdirilmiş, slaves, kulların, among them, onların arasında hidayete erdirilmiş kulların hariç. Gale dedi, haze sıratun, işte bu yol aleyye müstakim. Bunun üzerine, yani bu benim üzerime doğru yoldur dedi. Allah said, Allah, this is the way which will lead straight to me. Yani bu yol bana gelecek yoldur şeklinde dedi Rabbimiz.
İnne şüphesiz ibadi kullarım leyse leke. Leyse değil anlamında. Leke ile kullanılınca leyse leke yani senin için yok. Aleyhim onların üzerine sultanun yani sen onlar üzerine bir yetkin bir hükmün yoktur. İlle hariç men ittebe'ake sana uyan minel gavin sapkınlardan sana uyanlar haricindeki kullarım üzerinde senin herhangi bir yetkin yoktur dedi Rabbimiz. Certainly you shall have no senin yok authority herhangi bir otoriten yok over my slaves benim kullarım üzerine except those except those hariç who follow you yani seni takip eden of the gavun, müşrikun, müşriklerden and those who go astray sapan, criminals, suçlular, polytheist, birden çok tanrıya inanan kimseler and evil doers, kötü işler yapanların dışında hiç kimse üzerinde senin bir etkin yoktur dedi. Ve inne cehenneme, cehennem le mev'iduhum, cehennem onlar için bir randevu, buluşma yeridir ya da onlar için vaat edilen bir yerdir. Ecmaîn, onların tamamı için vaat edilen bir yerdir. And surely, doğrusu, şüphesiz, hell is the promised place. Cehennem vaat edilen bir yerdir. For them all, onlar için vaat edilen bir yer. Lehe, burada onun vardır anlamında. Tabi cehenneme atfen kullanılan bir zamir var. Hatta iyelik sıfatı diyebiliriz. Yani lehe onun için seb'atu yedi ebvab yedi kapısı vardır. Likulli babin her bir kapıdan minhum onlardan cüz'un maksum yani onlar için ayrılmış bir kısım vardır. Maksum, maksum kıs, bölünmüş bir kısım var. It, hell yani cehennem has seven gates. Yedi kapısı vardır. For each of those, on those gates, o kapılardan her biri is a special class. Özel class of sinners, özel günahkarlar sınıfına assigned, atanmıştır.
İnnel müttekine, inne şüphesiz el müttekine, müttakiler fi cennetin cennetlerdedir ve uyun ve pınarlardadır müttakiler. Truly the müttekun, müttakiler için tanım yine Bakara suresi ikinci ayet-i kerimeye giriyor. The pious will be amidst gardens. Onlar bahçelerin içinde olacaklar. And water springs, aynı zamanda su pınarlarının içerisinde. Paradise, cennette olacaklar. Evet, bu müttakilere bir açılım yapalım. Bakara suresi ikinci ayetinden başlayıp Rabbim Rabbimiz müttakileri tanımlarken onların gayba iman eden kimseler, namaz kılan kimseler ve kendilerini rızıklandırdığımız şeylerden harcayan kimseler olduğunu söylemektedir. Devamında onlar yine sana indirilen şeye iman edenler, aynı şekilde senden önce indirilen şeylere iman edenler ve ahirete de katı bir şekilde iman eden kimseler. Bu kimseler için Rabbimiz şöyle buyuruyor yine, onlar diyor Rablerinden bir hidayet üzerinedirler ve yine onlar kurtuluşa eren kimselerdir şeklinde buyuruyor. E, dolayısıyla müttaki denildiğinde mutlaka Bakara suresindeki tanımıyla aklımıza ne gelecek? Bir defa kişi ahirete, yani gayba iman eden kimse, gaybın görmediği şeyler olduğunu, bunların içerisinde Allah'ın varlığı, peygamberler, ahirette cennetin, cehennemin var olduğuna iman etmesi, Rabbimizin kendisini mükafatlandıracağını ya da ceza vereceğini söylemesine iman etmesi, kitabın buyurduklarına, gördüklerinin dışında görmediği şeylere de iman etmesi ve bunun yanında da mutlaka namaz kılması, bir müttakinin tanımı içerisinde bu var. Müttaki olarak, kelime olarak bir şeyden korkmak anlamında ama bu kelime için özellikle İngilizce'de şöyle bir tanım söz konusu. Allah'a karşı sorumluluklarını yerine getiren anlamında kullanılmakta. Dolayısıyla müttaki denildiğinde böyle bir kimse olacak ve o kimseler için bir bahçelerde, pınar başlarında olacakları burada Hicr suresinde söylenmektedir. Başka ayetlerde de yine müttakilerle ilgili Bu ayetin geçtiği durumlar bunun dışında başka ayetlerinde olduğunu da biliyoruz. Mesela burada udhuluhe girin biselamin selam ile aminin aynı zamanda güvenlik içerisinde girin. It will be said to them onlara söylenecek parantez içerisinde enter therein oraya girin paradise cennete in peace huzur içerisinde and security aynı zamanda güvenlik içerisinde girin. Ve neze'ane onlardan aldık. Ma fi sudurihim ma şey fi dade demek sudurihim sinelerinde olan şeyi gillin nefreti ihvanen kardeşleri için hissettikleri acı hisleri onlardan aldık. Herhangi bir kötü düşünce, kötü bir hissiyat ale sururin ve onlar tahtlar üzerinde mütekabilin karşılıklı bir şekilde birbirlerine bakar bir şekilde oturmaktadırlar. And we shall remove kaldıracağız from their breast onların göğüslerinden, sinelerinden any deep feeling, any deep feeling of bitterness. Bu acı hissi, arını, acının derin hissiyatını that they may have onların birbirine karşı duyabilecekleri. So they will be like ve onlar olacaklar brothers, kardeşler gibi facing each other on thrones. Onlar tahtlarda oturan birbirine bakar halde kardeşler gibi bakan kardeşler gibi olacak. Le yemessuhum dokunmayacak fihe orada nesabun bir yorgunluk ve mahum minhe ve onlar oradan muhracin onlar oradan çıkarılmayacaklar. No sense of fatigue herhangi bir yorgunluk hissi shall touch them onlara dokunacak. No ne onlara herhangi bir yorgunluk hissi dokunacak no ne de shall they ever be asked onlara to leave it bunu oradan ayrılmaları istenecek. Yani oradan çıkarılacaklar. Evet. Nebbi haber ver. İbadi kullarıma haber ver. Enni şüphesiz ben enel gafurur rahim ben bağışlaması bol olan rahim merhameti çok olanım diye haber ver. Ve burada enni derken benim bu şekilde olduğumu, dığımı, değil mi? Aynı zamanda bu enni'nin bir vurgulu bir ifade olduğunu söylemek de mümkün. Yani doğrusu benim gafur, affeden ve merhameti çok olan olduğumu müjdele diyor. Declare, O Muhammed, haber ver, ilan et sallallahu aleyhi ve sellem, unto my slaves, kullarıma haber ver. That truly, doğrusu, I am the oft forgiving, bu gafur, and the most merciful, bu da rahim olarak geçmekte. Ve enne azabi, ve benim azabımın huvel azabul elim, ve benim azabımın da elimli bir azap olduğunu yine kullarıma bildir. And that my torment, ve benim azabımın is indeed, gerçekten the most painful torment, en şiddetli azap olduğunu bildir. Ve nebbihum, ve onlara yine bildir, an dayfi İbrahim. Onlara yine İbrahim'in misafirlerinden de haber ver şeklinde buradan itibaren yeni bir konuya geçmekte. Bunun öncesinde Rabbimizin şeytanla konuşmasında ve bir önceki yaptığımız derste de şeytanın Hazreti Adem Efendimiz yaratıldıktan sonra kendisinden secde etmesini istemişti Rabbimiz. Orada şeytan bunu reddetmişti ve senin kuru bir balçıktan yaratmış olduğun kimseye mi ben secde edeceğim demişti. Bunun üzerine Rabbimiz onu makamından kovmuş. Şeytan da ondan müsaade istemişti. Ve bugünkü gördüğümüz ders itibariyle de şeytan kullarının yollarını süsleyeceğim demişti. Onlara süslü göstereceğim. Ve bunların her birini aslında yaşıyoruz. Çünkü şeytan kıyamete kadar Rabbimizden müsaadeli, ona izin verilmekte ve ancak şeytanın şerrinden insanı halisane duygular içerisinde, samimi duygular içerisinde Rabbimize yönelmek, ona karşı sorumluluklarımızı kurtarmak olacaktır. Öbür türlü biz bu duygular ancak insanı kurtaracaktır. Öbür, öbür türlü insan zaten şeytana teslim olmuş durumdadır maalesef. Bu konuyu yaşayan her insan, yani şeytanın saldırısına maruz kalacak. Ve bunun bilincinde olarak hareket edip Rabbimize sığınmamız gerekmektedir. Başka bir şansımız yok. Bunu yapmadığımız an zaten şeytanın istediği şeyi yapmış oluyoruz.
Buna çok dikkat etmemiz lazım. Kendimizle, çocuklarımızla, çevremizdeki insanlarla sürekli bir imtihan halindeyiz ve şeytan her insana farklı vesveseler verip herkesi Allah'ın yolundan döndürmek için bir adeta mücadele vermektedir. Çünkü onun böyle bir müsaadesi söz konusu. Ve insanların da, müminlerin de bunu bilip Allah'a sığınmaktan başka şansı yok. And tell them, onlara anlat, about the guests, konukları, the angels, bu konukların melekler olduğundan bahsediyor parantez içerisinde. O İbrahim, Abraham, İbrahim'in misafirlerinden onlara bahset. İz dakalu, hani onlar girmişlerdi, aleyhi, yani onun huzuruna girmişlerdi. Ve demişlerdi, galu selamen, selam demişlerdi. Gale inne minkum, o da Hazreti İbrahim şöyle demişti. Hazreti İbrahim Efendimiz inne minkum, ben sizden vecilun, yani ben sizden korkuyorum demişti. When they entered unto him, onların onlar onun yanına girdiğinde and said selam, peace. Abraham yani İbrahim, Hazreti İbrahim Efendimiz said söyledi. Indeed we are afraid of you. Aslında burada ben değil de inne derken İngilizcesi zaten o şekilde. Biz burada ben diye çevirmiştik. İnne şüphesiz biz şeklinde. We are afraid of you. Biz senden korkuyoruz. Yani sizden korkuyoruz demiştik. Galu onlar da la tevcel. Burada da korkma bir kişiye söylüyor. İnne şüphesiz biz nübeşşurike biz seni müjdeliyoruz, müjdeleyeceğiz. Bir gulamin bir evlatla alim. Biz seni alim bir evlatla müjdeleyeceğiz. Ya da müjdeliyoruz. They, the angel said, söyledi. Do not be afraid, korkma. We give you glad tidings of a boy. Biz sana müjdesini vereceğiz. Bir çocuğun o possessing, sahip olan much knowledge, çok bilgisi olan and wisdom ve aklı olan, hikmeti olan bir çocukla biz seni müjdeleyeceğiz. Gale dedi ki e mümi beşşertumuni, yani siz beni müjdeliyor musunuz? Ale em messeniyel kiber, yani benim üzerime bir yaşlılık dokunmuş iken messeniye, messe dokunmak, messeni olunca bana anlamında, el kiberu yani bana bir yaşlılık dokunmuş iken ve bime tubeşşirun, yani siz beni neyle müjdeliyorsunuz?
İbrahim, Abraham said, do you give me glad tidings? Siz bana müjde mi veriyorsunuz? Of a son, bir erkek evladın, when old age, yaşlılık hali has overtaken me. Yani beni yaşlılık hali almışken, yaşlılık bana dokunmuşken, siz bana, yani ben çocuğum olacak bir yaşta değilken gibi çevirebiliriz. İhtiyarlık bana gelmişken siz beni bir oğulla müjdeli, müjdeliyorsunuz. Oh, what then what then is your news? Yani o halde sizin müjdeniz, haberiniz nedir diye Hazreti İbrahim Efendimiz meleklere bu şekilde soruyor. Galu dediler, beşşernâke, biz seni müjdeliyoruz bil hakkı, hak ile, fele tekun ve olma minel ganitin, ganitin yani umutsuzluğa düşen kimselerden olma. The, the angel said, we give you glad tidings in truth. Biz seni hak ile müjdeliyoruz. So be not. Günlük İngilizce'de don't be şeklinde oluyor. O despairing. Yani biz seni biz seni hak ile müjdeliyoruz. O yüzden umutsuzluğa düşenlerden olma diye melekler bu şekilde Hazreti İbrahim Efendimiz'e söylüyorlar. Hata etmişsek hatalarımızı affolsun. Yarın inşallah kaldığımız yerden devam etmek nasip olur. Sadakallahul azim.